Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz, her şeyiniz yolundadır. Ben bugün size tavuklu bulgur salatası yapıyorum. Bir tane buğut üç yüz grama yakın, bir buçuk su bardağı kalın bulgur, iki tane sivri biber, istediğiniz kadar maydanoz, bir küçük boy soğan, bir çay bardağı yakın zeytinyağı, yarım limon suyu, bir tatlı kaşığı yakın karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı da tuz. Öncelikle tavuk ve bulgur haşlayalım. Tavuğun üzerinde bir buçuk litre su koyalım. Ocağa alıp haşlayalım. Bulgurun üzerinde de bir buçuk litre su koyalım. Onu da ocağa alıp haşlayalım. Tavuk ve bulguru haşlarken soğan doğrayalım. Küçük küçük doğrayalım. Biber keselim. İçindeki tohumları çıkartmıyoruz. Maydanoz keselim. Bunu da ince ince keselim. Tavuk haşlanıyor. Bulgur da haşlanıyor. Ara ara karıştırın. Tavuklu bulgur salatanın sosu hazırlayalım. Mayonez. Üzerinde zeytinyağı ekleyelim. Limon suyu, pul biber, karabiber, tuz. İyice karıştıralım. Sosu hazır. Bulgur haşlandı. Tavuk da haşlandı. Biraz soğusun, sonra da ayıklayalım. Haşlanmış bulgurun üzerine tavuk koyalım ve karıştıralım. Siz daha fazla tavuk koyabilirsiniz. Ben az koydum. Soğan ve biber koyalım. Maydanozun yarısı koyalım. Yine iyice karıştıralım. Çok güzel koktu arkadaşlar. Hazırladığım sos koyuyorum. Şöyle azar azar koyuyoruz. Karıştırıyoruz. Tekrar koyuyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. Kalan maydanoz da koyalım. Yine tekrar karıştıralım. Servis için hazır. Kesinlikle deneyin. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Afiyet olsun.